Hadi tak bakalım başlığını.
Aa, şimdi de dinozor itfaiyeci oldu. Arkadaşlar bakın. <laughs>
Haha, dinozor itfaiyeci oldu.
Çok komik oldu. Fatih Selim dinozor olmuş çocuklar. Çocuklar! Çocuklar koşun koşun koşun. Burada bir tane oyuncak kutusu var. Gelin. Yavuz Emre sen de gel. Bak burada oyuncak var.
Koş, oyuncaklar var.
Kocaman bir kutu oyuncak, gel. Hadi anlamadın mı sen? Baksana büyük bir oyuncak kutusu var.
Bak annene kocaman oyuncak kutusu çıkarmış. Oyuncak kutusu.
Gel. Harika bir oyuncak kutusu var. Gel koş koş hemen. Ay bir görsen ne var burada, bir görsen. Aa! Hadi getirin de açalım onu. Beraber yardım et abine. Birlikte. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir kutu dolusu oyuncağımız var yine. Yavuz Emre ile Fatih Selim zor taşıyorlar. Götürmekte zorlanıyorlar.
Ben şaka yapıyorum bu arada. Şaka yapıyorum.
Ha, sen Yavuz Emre'ye mi şaka yapıyorsun taşıyamıyormuş gibi? He, o yüzden zorlanıyormuş gibi geldi bana. Arkadaşlar bunun tekerleği var. Bak çok kolay bir şekilde gidiyor aslında. İçindeki oyuncaklar çok ağır olmasına rağmen tekerlekli bir kutu çünkü. Ay Yavuz Emre bırak abin.
Yavuz anne bıraksana be.
Ya. Aa, ne var içinde?
Bırak bir.
Çekil. İçinde bir tane ejderha mı var? Dinozor mu var acaba?
Dinozor var.
Ay dinozor var içinde. Hadi aç bakalım. Çocuklar ne kadar heyecanlandı gördünüz mü?
Altı koy babacığım.
Ay dinozor. Yavuz Emre en sevdiğin şeyi buldun.
Dinozor çıkardı bize.
Yavuz anne.
Dinozor.
Yavuz anne bak Şimşek McQueen.
Nasıl yapıyor? Dur bir dakika, nasıl yaptığını gösteriyordu. Aa!
Dinozor ne yapıyor babacığım? Ay, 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 ay yapıyor.
Evet öyle sesler çıkartıyor. Bir tane de köpek balığı var. Dinozor var, Şimşek McQueen var, köpek balığı var. Dişleri var köpek balığının.
Aa, ağzında adam var.
Kocaman dişleri var baksana. Aa, adamı yemiş mi? Olamaz. Adamı yemiş köpek balığı anneciğim.
Oo, yeşil bir tane motor.
Sonra ay Niloya var. Niloya'yı göstersene bize Fatih Selim. Ay canım benim güzel Niloya. Ay bebek Niloya çok tatlısın sen. Bak Yavuz Emre Niloya'yı gördün mü? Merhaba de ona.
Motor varken Niloya bakmıyor.
Al al Niloya, Niloya al. Sen onun daha çizgi filmini izlemedin mi? Çünkü daha tanışmadılar onlar. Biraz daha büyüsün Niloya ile tanışacak.
Bak yürütüyor, yürütüyor, yürütüyor.
Onu yürütüyor evet.
Kamyon.
<laughs> Ay çok güzel oyuncaklar var.
Yok.
Kamyon, kamyon var evet. İki tane davul var. Ondan sonra Master Truck mı var Fatih Selim?
Ver davul çalacağım ben. Ver davul çalmak istiyorum bana.
Oo, oo, çok iyi.
Sopalarını da ver davulun.
Davul çalacakmış babanız.
Ver davulu bana.
Fatih Selim bütün kutuyu boşalttı çocuklar.
Fatih'in davulu verir misin bana?
Fatih Selim baban davul istiyor anneciğim.
Bekliyorum.
Önce o kutuyu boşaltmak istiyor. Bütün kutuyu boşaltacak. E niye attın fırlattın oyuncakları anneciğim?
Ha, davulu ver, sopalarını ver.
<laughs> Ver bakalım babana, davul çalacakmış baban. Davul davul.
Öbür sopasını da ver.
<laughs> Davul davul diyor. Ama baban çalacakmış davulu.
Ben çalacağım ben.
Fatih Selim önce başladı bile hemen. Bakalım nasıl çalacak. Baban davul çalmayı biliyor muymuş?
Böyle kucağımıza koyacağız.
Evet. A. A. Hadi. Nay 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 nay. Nay ni ni nay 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 nay.
Kızılderili müziği çalıyorum size.
Hadi oyna. Yavuz Emre oyna. Ha, aldı götürdü davulu da.
Öbür davulu ver babacığım.
Öbür davulu ver, daha güzel çalıyor. Aa, kamyonun kasasına koydu onu.
Ver.
Gördünüz mü çocuklar?
Bak Fatih'im çalıyor.
Fatih Selim başladı bile. Davulcu oldu. Hadi. Nay ni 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 nom. Nay ni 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 nom. Ha, bir tane daha davul. O da çalacak bak. Gelecek. Aferin sana. Hadi Yavuz Emre hopla zıpla hopla zıpla Yavuz Emre. Beni duymuyor ki. İtfaiye buldu çünkü.
Çünkü oyunun içerisinde kaldı.
İtfaiye buldu. Arkadaşlar Yavuz Emre itfaiyeci oluyor biliyor musunuz? İtfaiyeci başlığı var onun. Takalım mı ona? Yavuz Emre'nin itfaiyeci başlığını takalım. Nasıl konuşuyor bak, dıgı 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 dıgı. Çocuklar size dinozorumuzu göstereyim. Bakın. Ben çok büyük bir dinozorum. Kocaman bir dinozorum. <laughs> O ne anneciğim? O araba da çok güzelmiş. Evet, hepsi de çok harikaymış. Ne var başka? Vinç! Vinç diyor. Duydunuz mu? Konuşmayı öğrenmiş Yavuz Emre çocuklar. Vinç diyor, davul diyor, itfaiye diyor. Yavuz Emre'nin itfaiye başlığını gördünüz mü arkadaşlar? Nerede acaba? Fatih Selim onu bulup gelsene. Neredeydi? Odada mıydı acaba? Acaba neredeydi?
Yavuz Emre bak.
Bak baban senin itfaiyeci başlığını bulmuş.
İtfaiyeci başlığını getirdim.
Hadi Fatih Selim'in itfaiye başlığı artık Yavuz Emre'nin oldu. Aa, dinozor geldi bir tane de dinozor. <laughs>
<laughs> Bak.
<laughs>
Abi dinozor olmuş ya.
Ama sen itfaiyeci olacaktın. Daha biz seni göremedik ki. İtfaiyecinin başlığını taktın, arkanı döndün bize. Fatih Selim de taksın.
İtfaiyeci oldun Yavuz Emre.
Sen tak anneciğim, o şimdi istemiyor. Oyun oynuyor ya, takmak istemiyor. Bir de Fatih Selim'in başında görelim. Ters taktın.
Ters taktı.
Ters. İşte Fatih Selim itfaiyeci oldu arkadaşlar. Hatırladınız mı? Fatih Selim'in doğum gününü itfaiye konseptli yapmıştık. İtfaiye arabası vardı, alevler vardı. İtfaiye ile alakalı her şey vardı. Hatta pastası da itfaiye konseptliydi. Hatırladınız mı? Sen hatırlıyor musun o doğum gününü?
Evet. Hatırlıyorum.
Unutmamış. Bak çok küçüktü.
Onun yanında Ela da vardı.
Evet, Ela'ya da doğum günü hazırlamıştık. Ona da pembe pembe, Fatih Selim'e kırmızı kırmızı. Çok güzel olmuştu. Oo, ejderha abi. Sen ne kadar kocaman dişleri olan bir ejderhasın böyle. Au. Au.
Aa, ateş çıkacak şimdi ağzından.
<laughs> Korkutmayın benim oğlumu.
Ay korkuyorum, korkuyorum. Korktum, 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 korktum.
Korkutma. <laughs>
Abi beni öptü. Dinozor, ejderha beni öptü. <laughs> Yaladı yuttu.
Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Gönderiyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay arkadaşlar. Bay
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
bay.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşmek üzere.